Şimdi e, yapmış olduğumuz işlem Phantom üç Pro anakartının I M U'sunu değiştiriyoruz. Cihazlar Phantom üçlerde veya genelde Phantom üçlerde oluyor. Phantom dörtlerin çünkü I M U'su alt tarafta, gimbalin hemen üstünde. Phantom üçlerde cihazlar ters tarafa düşer ise e, I M U yerinden çıkar. Genelde yollar kopar ama e, bu şanslı bir anakart. O sebepten ötürü bunun herhangi bir yolu kopmamış. Onun için şu an temizliğini yapıyorum ve yeni I M U'muzu takacağım. I M U'muzun montaj işlemi tamamlandı. Şöyle göstereyim. Gayet tertemiz. Şimdi bu kaza anında benim gözüme çarpan birkaç tane direncin oynaması olmuştu. Şimdi onları tekrar göz hizasından bakayım. Evet, buldum. Şuradaki ince cımbızı alabilir miyim hemen oradan? Şuradaki bir tane kapasitörümüz kırılmış yerinden.
Abi oradan görmek o da zor.
Bunu tabii bunu görmek önemli. Ama bu da tabii şey, yine tecrübeyle böyle baka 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 artık ezberlemiş oluyorsun. Hangi parçanın nerede olduğunu çok iyi biliyorsun. Mesela üst tarafta sadece o var. Alt tarafa gelelim. Alt tarafta herhangi bir yer var mı?
Fazla bir yapıştırıyorsun abi ya.
Ya beş bininci olmuş mudur? beş bininci olmasa da belki bin iki yüz elli, bin üç yüz olmuştur yani.
Yok. Bayağı olmuş.
Anakart olarak. Şöyle kapasitörümüz.
Daha demin de torpil tuttu abi.
Şey diyor ya Recep İvedik'te, şu an bulunmuş olduğumuz bölgede diyor tam üç bin adet balık var diyor ya, say lan diyor.
Ha ya.
<laughs>
Onun aynı esprisi de var biliyor musun?
Nerede?
En son Şahsen de o adamın mezarı geliyor.
Niye? Vallahi.
Valla. Yine diyor ki işte şu kadar hayvan var diyor.
<laughs>
Say diyor.
Hı.
Bir, iki, üç, dört, beş, şey diyor. En son yine diyor aynı yere.
Ee, ne oldu? beş tane hadi <laughs> gerisini.
Hadi ne oldu gerisi diyor.
<laughs>
Sayalım efendim diyor.
Ya o darbe anında genelde hep E S C'lerin komponentleri, parçaları teker teker düşer. Şimdi bunu da aldık. Şunu da şuraya koyduk.
E S C de lehim tutuyor galiba.
Efendim?
E S C de o lehim mi tutuyor?
E S C'nin bütün parçalarını lehim tutuyor yani. Bunlar elektronik parçalar. Şimdi bana bir tane hurda Phantom üç anakartı gerekiyor. Nereden alıyoruz? Sağ tarafımızdan elimizi uzatmamızla bir tane çekiyoruz. Bundan parça almış mıyız? Evet, almışız. Hemen hangi tarafın olduğunu şu şekilde bulup şuradaki lehim o değil, o değil, o bizimkilerden değil, arkası. Şuradan ilk önce montajı yapacağımız yeri, eski parçasını temizliyoruz. Şimdi benim parçayı yerleştireceğim yeri bak, gördüğün gibi eski parçalarımı oradan aldım.
Benim orayı gözüm oraya net görmüyor abi.
Ben yakını görüyorum da uzağı ben de göremiyorum. Sende bir fokus problemi var.
Aynen
Senin nerene dokununca fokus yapıyor? Şöyle karn, göbek deliğine dokununca fokus yapıyor mu?
Karnına.
<laughs> Şimdi aynı parçayı alıp bu tarafa takacağız. Lehim yapacağımız yeri flaksla temizliyoruz. Lehimin daha taze, parlak olabilmesi için. Daha sonra diğer hurda anakartımızdan ilgili şahsiyeti alıp
İlgi yeri Ankara.
tabii, ilgili yeri akabinde ve detayında
Kişiye şahsına mektup yazarız.
<laughs> evet, erittikten sonra nasıl aldığımızı gördünüz. Ondan sonra bizim Metin abi görse bu videoyu, aa, ben kalp ameliyatını böyle yapıyorum der. E biz de bunun ameliyatını yapıyoruz. Bu da bunun kalbi yani.
Benim şeyden geliyor abi herhalde. İdare.
Hmm.
Evet, işlemimiz tamamlandı. Hemen lehimimizin tekrar parlak olabilmesi için flaksımızı döktük. Orası soğuyor. Bütün lehimler birbirini tutuyor. Daha sonrasında ise
Benim aşırı hemen donuyor değil mi?
herhangi bir toz, tabi tabi hemen donar.
Çat çat çat.
Yani dört yüz derecenin altına düştüğü anda,
Kendi bırak.
yani üç yüz ellide de lehim direkt donar. Bak burada ne olmuş? Burada kondansatörümüz mesela yerinde oynamış. Evet, yerinden çıkmış olan kondansatörümüzün alt bacaklarını ilk önce lehimle destekliyoruz. Ve lehim yapacağımız bölgeyi de taze lehimle destekliyoruz.
Takmasa çalışmaz mı abi?
Takmasak çalışır ama E S C tam şeyli çalışmaz.
Stabil mi çalışmıyor?
Stabil çalışmaz. Yani bazı böyle servis arkadaşlarda görüyorum. Bakıyorum işte ya abi buna gerek yok, bunsuz da çalışıyor. Ya buna gerek yok, bunsuz da çalışıyor. Abi bu gavurun Çinlisi inan yani bedava oraya hiçbir şey takmaz. Emin olun. Yani bunu tasarlayan mühendis buna göre tasarladı. Evet. Şu an tamam. Bu işlemimiz tamam. Bak burada da var aynı sıkıntı, görüyor musun? Bunu da hemen çıkartıyoruz. Yerinden. Daha sonra aynı işlemi buraya da uyguluyoruz. Birinci kapasitörün alt bacaklarını lehimle destekledik.
Bence abi mesela drone tamiri yapıyor ama anakart tamiri yapmıyor.
Hı. Hı.
O tamirci midir yoksa yani çok
Ya o sök takçı. Sök takçı oluyor. Yani neden diyeceksin? Şimdi bazı müşterilerimiz bize e, işlerin geç olduğundan ötürü bazen serzenişte bulunuyorlar. Fakat e, burada her şeyden önemlisi fiyat fayda dengesi. Farzı misal başka bir servis arkadaşımız bu e, tarz bir arızayı veya kazayı gördüğünde diyor ki abi anakartın ölmüş, anakartın değişmesi lazım. İşte ne kadar fiyatı? bin lira. Abi iyi de o bin lira karşı taraftaki adama öyle bir e, sıkıntı çıkartıyor ki yani bin lira deyip tamam hemen biz bin lira deyip geçiyoruz. Fakat kendine düşün, kendine biç. Yani herkesin malı kendine değerli abi.
yani
E şimdi bin lira yerine tamam anakartı değiştirebilirsin. Sıfır anakartın fiyatı şu kadar. İşte iki, elinde belki ikinci el çıkma temiz bir anakart da bulunabilir. O adamdan bin lirayı aldın. Eski anakartı da hurda olarak atıyorsun kenara.
Evet. Gerekli olan tamir tadilat işlemlerimiz bitti. Şimdi bataryamızı açıyoruz ve E S C'lerimize sinyalin gelip gelmediğini kontrol ediyoruz. Buna sinyal geldi. Şimdi bu süre zarfında çıkardım, geri taktım. Şimdi bunu kontrol edeceğim. Evet, buna da sinyal geldi. Hemen kapattım. Diğer motor bire bakıyorum. Evet, motor bir de çalıştı. Yani motor ikiye bakmama gerek yok. Hatta bağıra bağıra bak, gördünüz mü? Bu kadar gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şu an e, otopilottan yani I M U'dan bütün E S C'lere sinyal gidiyor. Yani ilk açılış anında ve gecikme dahi yok. E, açılış anında bütün motorlara aynı anda sinyal gidiyor. Şu anki yapacağımız işlem e, yine kasaya takmadan önce e, kompasını, O F D M'sini ve G P S'ini taktıktan sonra bu halinde start alacağız. Ve eğer ki motorlarımız çalışır ise e, I O S D değerlerimize bakacağız tablet üzerinden. Yani pil değerlerini alabiliyor mu, diğer değerleri alabiliyor mu, onlara bakacağız. Daha sonrasında ise toparlayıp uçuş testine geçeceğiz. Şimdi ise artık cihazımızı test etmeye test etme sırası geldi. Şu an görmek istediğiniz olay şu olacak. Ee, bütün I O S D değerlerini alacak mıyız? Şimdi çalıştırıyoruz. Ne yaptık? Cihazımızın G P S'ini taktık. O F D M modülümüzü taktık. Kompasımızı taktık. Çalışması gereken veya çalışmasını gerektiren bütün uzuvları üzerinde takılı. Ee, şeyimizde görüyorsunuz. Tabletimizde bataryamızın, şu an mevcut takmış olduğumuz bataryamızın seviyesini görüyor. yüzde kırk yedi, yüz yirmi beş dolumda bir bataryaymış. Diğer E, bütün bağlantılar, bütün sinyaller, her şey mevcut ve e, sadece güncelleme istiyor. Güncelleme de bizim çalışmamıza herhangi bir engeli olmayan bir şey. Şimdi ilk kumandamızdan startı vereceğim ve startımızı verdikten sonra da motorların tabi hareket edeceği için e, pilimizi hızlı bir şekilde çekeceğim. Evet, harika. Evet, şu an İ M U'yu herhangi bir şekilde hareket ettirmediğim için motorlar stabil çalışıyor. Eğer elime bırakırsam motorlar çıldıracak ve takır tukur hareket yapacak. Şöyle şöyle salladığım zaman tepkimeyi görebiliyorsunuz. Sağ sol yaparsam zaten tamamen çıldırır. Evet. Şu anki sistemde nasıl olduğunu gayet güzel gördünüz. Yapmış olduğumuz işlem başarılı. Evet. Evet, bu sayede tamamlamış olduğumuz cihazı şimdi test ediyoruz. Bakıyoruz. Bundan sonra böyle şey ikonik konuşacağım. Böyle şey de yapıyor ya Enes Batur böyle. Test ediyoruz. <laughs>
Enes Batur sana saldırı oturuyor.
He?
Enes Batur çağırıyor.
Enes Batur'un şeyi ne oldu ki acaba Mavic iki Pro'su? En son tamir ettik. Bundan sonra bir yılı geçti. Yo, nereden baksan iki yıl oldu. Kırmıştır, parçalamıştır. Kesin yenisi bir tane daha yapılmıştır. Evet. Kamera görüntümüz gayet güzel. Ready to go dedi şimdi. Hop. Dönüş yönlerine bakıyoruz. Gayet güzel. Gayet güzel. Oo, bu çocuk okur. Tamam, kapatabilirsin.